Arkadaşlar merhaba. Ee, yirminci videomuz oldu bu seride. Haluk Levent'ten Anlasana adlı şarkıya bakacağız. Yine dört dörtlük bir ritimde. Bu sefer farklı bir akorumuz daha var. Sol majör var. Akorlarımıza hemen bir bakalım. Ee, Mi minör var. Re majör var. Do majör var. Sol majör var. Ve la minör var. Bütün bunların nasıl basıldığına daha önceki videolarımızdan da bakabilirsiniz. Burada son şarkılarımızda yapmadığımız bir akor ne? Sol majör. Şöyle neydi? İkinci perdede beşinci tel ve üçüncü perdede altıncı tel ve birinci tel. Bunları basıyoruz. Sol majör bu şekilde. Bareli basanlar, basmayı bilenler buradan basabilirler. Üçüncü perdeden bareli olarak basabilirler. Şarkının bir introsu var. Introsuna isterseniz bakalım. İlk başta Mi minör, Re majör, La minör ve Mi minör akorlarını basarak sırasıyla bu introyu çalabiliriz. Intronun tablarını da aslında vereceğim. Şu şekilde mırıldanabilirim. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Bu şekilde bunu şarkının girişinde ve en sona geldiğimizde tekrar dönüşte ikinci tekrar bağlanırken çalıyoruz. Nereden çalabiliriz bunu? Bir daha deneyelim. Bu şekilde bunun tablarını da yazacağım alta. Peki şarkıya girelim. Kendimi esir aldım, çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancım var, gel etme nazlı güneş. Sensin Gönlüme eş, beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına yar, ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlasana. Of, sarıl bana, sarıl bana, beni biraz anlasana. Of, sarıl bana, sarıl bana, beni biraz anlasana. Burada intro girebilir. Bir tekrar daha. Şarkımız bu şekilde. Nasıl yapıyoruz? Peki kendimiesiraldım. Son hecede kendimiesiraldım. Sol majör bir ölçü, re majör. Çalmadı yine do majör. Telefonlar mi minör, alışırım sanmış. Sol majör, re majör. Yüreğimde do majör sancım var. Gel etme nazlı gül, mi minör, la minör. Sensin gönlüme mi minör, re majör. Beni biraz anlasana. İkinci kıta da aynı şekilde. Ölürüm aşkına yar, la minör. Ölürüm diyar diyar, mi minör, re majör. Beni biraz do majör anlasana.
Burada ne yapıyoruz? Bunu yapabiliriz. Of sarıl bana kısmına geçerken. Nerede? Mi minörde anlasana da bitiyor. Anlasana. Sol majör bir iki. O la minör sarıl bana. Re majör beni biraz anlasana. İkinci tekrardan sonra e, tekrar solo kısmını, eğer orada ikinci bir gitar da varsa bu göstermiş olduğum tabla eşlik edebilir. Geri kalan yerlerde de arpej de eşlik edebilir mesela. Güzel, keyifli bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Kolayca yapabileceğinizi düşünüyorum. İyi çalmalar diliyorum. Ee, görüşmek üzere.